Evet değerli konuklarımız, ilk startup'ımız Albert Health'in kurucu ortağı Recai Serdar Gemici sahneye davet etmek istiyorum.
Evet, merhabalar. Davetiniz için çok teşekkür ederim. İsmet Bey'in sunumundan sonra üzerinde inanılmaz bir baskı var. Biz hep bu %10 konusunu çok kullanırız. Epey hani 4 senedir uğraşıyoruz. En son bir yatırım aldık vesaire. Kendi içimizde de söylüyoruz. %12 oldu galiba. Çok uzun bir yolculuk gerçekten. Ve örnekleri inceleyince bu yolculukta elenenleri gördükçe insan hep o korkuyla yaşıyor. Ama o korku da bir noktada başarıyı getiriyor. O tedirginlik, acaba başarabilecek miyim? Acaba daha iyisini yapabilir miyiz? Yurt dışında neler yapıyorlar? Rekabet, pazar uyumu. Bu stres de sizi besliyor aslında tabii ki. Ben size Albert olarak neler yaptığımızı, nasıl konumlanmaya çalıştığımızı naçizane, pazarı nasıl gördüğümüzü, startup yolculuğumuzdan biraz bahsedeceğim. Daha sonrasında sizin sorularınızla beraber dilerseniz hani farklı yerlerde değiniriz. Tabii şimdi dijital sağlık, sağlığın geleceği dediğiniz zaman şöyle bir şeyle başlamak istedim. Biliyorsunuz dijital sağlık uygulamaları var. Bugün App Store'a, Google Play Store'a girdiğinizde yüzlerce, binlerce mobil uygulama göreceksiniz. Peki bunlar kategori olarak nasıl dağılıyorlar ve zaman içinde acaba nasıl değişti? Bunu bir resmetmek istedim. Baktığınız zaman 2015'te ilk hatırlarsınız egzersiz uygulamaları, fitness uygulamalarıyla çok fazla başladı bu yolculuk. Daha sonrasında biraz daha basit medication management dediğimiz ilaç yönetimi, sağlık yönetimi, genel sağlık yönetimi uygulamaları, telesağlık uygulamalarıyla devam etti. Fakat 2020'lere geldiğimizde artık bu sistem, ekosistem daha da genişlediği için hastalık spesifik uygulamalar çıkmaya başladı. Ve buradaki medikal derinlik her geçen gün arttı. Artık direkt kalp hastaları için, psikiyatrik bazı konular için, astım hastaları için farklı farklı mobil uygulamalar gördük. NHS'in, biliyorsunuz İngiltere Sağlık Sistemi NHS'in geçenlerde bir açıklaması oldu. Çok dikkatimizi çekti bizim de. Diyor ki siz arkasında bir klinik araştırma olmayan bir ilaç kullanıyor musunuz? Hayır. Peki niye arkasında bir kanıt olmayan, klinik araştırma olmayan bir mobil uygulama kullanıyorsunuz? Niye sağlığınızı böyle bir mobil uygulamaya emanet ediyorsunuz? Dolayısıyla gerçekten de dijital sağlığın geleceği kanıta dayalı, medikal validasyona dayalı olacak. Biz de Albert olarak vizyonumuzu bu çerçevede oturtmaya çalışıyoruz. Pazarı bu şekilde okumaya çalışıyoruz. Tabii ki de bunu tutturma ve doğru okuma olasılığımız %10. Onu da ayrıca söylemek lazım.
Biz Albert olarak dijital hastalık yönetimi programları yapıyoruz. Hastalık spesifik bir deneyim yaratmaya çalışıyoruz. Ama buradaki ana amacımız günün sonunda hastada medikal fayda yaratan, hastaya dokunan gerçek sonuçlar elde etmek. Aynı bir ilaç gibi hastanın belki tansiyonunu kontrol altında tutan, aynı bir ilaç gibi astım hastasının daha az atak yaşamasını sağlayacak bir çözüme doğru ilerlemek. Bununla ilgili medikal validasyonu tamamlamak, sağlık ekonomisine katkısını göstermek ve medikal cihaz olarak onay almak istiyoruz. Buna Digital Therapeutics diyorlar. Bu kavramı ilgili arkadaşların kesinlikle araştırmasını tavsiye ederim. Artık dünyada, İngiltere'de, Amerika'da, Almanya'da doktorlar app reçete ediyor size. Diyor ki sen bir diyabet hastasıysan ilaca başlamadan önce önce bir app reçete ediyor. Bu app'i 3 ay kullan. Yaşam tarzı değişikliği noktasında sana çok büyük katkıları olacak. Çünkü arkasında klinik araştırmalar var, kanıtlanmış bir yapı var. Sonrasında gel tekrar bakalım. Aynı ilaç gibi dijital tedaviler olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Digital Therapeutics'i veya dijital terapötikler olarak da örnekleri var. Ve devlet bunu geri ödüyor arkadaşlar. Yani aynı bir ilaç gibi doktor size reçete ediyor, devlet de bunu geri ödüyor. Bu dijital sağlığın, özellikle dijital kronik hastalık yönetiminin geleceği. Albert Health olarak bizim yolculuğumuza bakarsanız ben de daha öncesinde Siemens'te strateji ve iş geliştirme alanında çalışıyordum. 4 sene Siemens'te çalıştıktan sonra Siemens'ten ayrılarak Siemens'ten 3 arkadaşımla beraber Albert'ı kurdum. Şirketimizin genel merkezi İngiltere'de, Türkiye'de de bir iştirakımız var. Şimdiye kadar toplamda 1,5 milyon dolarlık bir yatırım aldık. Hem ulusal hem uluslararası yatırımcılarımız var. En sonunda da Sabancı Grubu şirketimize ortak oldu. Albert, ses teknoloji tabanlı bir dijital sağlık platformu. Medikal ses işleme ve dil işleme bizim core teknolojimiz. Aynı Siri'nin sağlığa özeli gibi düşünebilirsiniz. Hastalar konuşarak da tedavilerini yönetebiliyorlar. Bir mobil uygulamamız var. Buraya giriyor, ilaçlarını takip edebiliyor, ölçümlerini, tansiyon, kan şekeri gibi ölçümlerini yükleyebiliyor, dokümanlarını saklayabiliyor, günlük tutabiliyor ve bu bilgilerini bir yakınıyla veya doktoruyla kolayca paylaşabiliyor. Ve isterse bunları sesle de yapabiliyor. Bugün 50 yaş üstü, 60 yaş üstü kişilerde WhatsApp'ı dikte ederek konuşan birçok kişi böyle anımsıyorsunuzdur. Ses en doğal iletişim yöntemi. Her yaştan, her sosyoekonomik seviyeden kişiye ulaşmak için güzel bir araç. Biz de bunu ek bir arayüz olarak kullanarak daha fazla kitleye ulaşmayı hedefliyoruz. Bu anlattığım biraz disease management tarafı, yani dijital hastalık yönetimi tarafı. Bunu telesağlık ile destekliyoruz. Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı, Türkiye'nin en fazla telesağlık görüşmesi yapan firmalardan biriyiz. Ayda 5000'den fazla telesağlık görüşmesi yapıyoruz. Hastalarla sağlık profesyonellerini online görüntülü görüşmeyle bir araya getiriyoruz. Yine akılcı ilaç kullanımı tarafında hasta bir ilaç eklediğinde Albert'a ilacın fiyatını, fotoğrafını, yan etkilerini, doz bilgilerini hepsini görüntüleyebiliyor.
İlaç ilaç etkileşimi konusunda uyarı alıyor. Yani A ilacını kullanıyorsunuz, B ilacını eklediniz. Otomatik olarak doktorunuz A ilacı kullandığınızı bilmiyor olabilir. Size B ilacını yazmış olabilir. Albert bir dakika burada etkileşim olabilir. Doktoruna danış diye uyarı veriyor size. Bunun yanında son olarak da Avrupa'nın en büyük semptom takip uygulamalarından biriyle entegre olduk. Ve Türkçe olarak Sağlık Bakanlığı'nın yanında hatta ilk biz yaptık, sonra Sağlık Bakanlığı neyim varı çıkarttı. İlk Türkçe semptom checker. Bunun tam Türkçesi semptom kontrolü olarak çevirenler var ama şu, belki örneklerini görmüşsünüzdür. Siz şikayetlerinizden bahsediyorsunuz. Yapay zeka size bazı sorular soruyor. Bu şikayeti dallandırıp size olası tanılar konusunda bilgi veriyor. Diyor ki başınız ağrıdığını söylüyorsunuz. Diyor ki çift taraflı mı tek taraflı mı? Karnınız da ağrıyor mu? Başka ek şikayetiniz var mı? Sonra diyor ki evet siz migren olabilirsiniz veya işte farklı bir hastalık konusunda bu noktada romatoloğa danışın, işte nöroloğa danışın gibi öneri bulunuyor. Geniş bir spektrumda özelliklerimiz var. Bundan da hiç mutlu değiliz. Çünkü startupta en önemli şeylerden bir tanesi aslında odak. Bunları şu an Albert olarak sadeleştirmeye ve sivrileştirmeye çalışıyoruz. Çünkü startup olarak müşteriye, bunların hepsini müşterilere götürüyoruz. Onlardaki algısını anlayıp olabildiğince sadeleşip sivrileşmemiz lazım ki bunu başka ülkelere de götürelim, globalleşelim. Bu yolculukta ilerlemek istiyorsak buna yapmamız şart. Bizim kurumsal şirketler kadar fazla kaynağımız yok. Kısıtlı kaynağı ancak bir yere odaklarsak orada başarı elde edebiliriz. Şimdi başa dönüyorum. Biraz şey anlattım size. Toplam genel olarak neler yaptığımızla ilgili bir sayfa açtım. Ama bunu müşteriyle nasıl buluşturduğunuz her şeyden önemli startupta. Her şey müşteride bitiyor. Az önceki şey örneği çok güzeldi. Hani Gauss Law'da şeyi gördünüz. Kaykay yapmanın bir mantığı da ne? Siz lastiği, araba yapmadan önce lastiği müşteriyle buluşturamazsınız. Ama kaykayı müşteriyle buluşturup geri bildirim alabilirsiniz. Dolayısıyla bizim de ana amacımız her zaman müşterinin feedbackleriyle beraber bunu güncellemek ve müşterinin tam istediği noktada bunları paketlemek. Az önce yaptığım, gösterdiğim uygulamaları yüzlerce startup dünyada yapıyor. Sizin bunu nasıl paketlediğiniz ve nasıl bir değer önerisiyle müşterinin hangi problemini çözdüğünüz burada kritik önem taşıyor. Biz ne yapıyoruz? Az önceki bütün özellikleri alıyoruz, hastalık spesifik hale getiriyoruz. Yani astıma özel hale getiriyoruz. Diyabete özel hale getiriyoruz. Kalp yetersizliğine, bipolara. Bunları şu an hatta canlıda olan 19 tane programımız var. Onlardan bazılarını size saydım. Ve bunların hepsini aynı mobil uygulamanın içerisinde bir super app mantığıyla sunuyoruz. Hani nasıl Getir açarsınız, Getir yemek, Getir işte normal Getir vardır, Getir yemek vardır, Getir araç vardır. Bizde de şey gibi düşünün, kronik hastalık yönetimi için bir super app, uygulamaya girdiğinizde hastalık bazlı çözümler var. Her hastalıkta da belli bir partnerle çalıştığımızı hayal edebilirsiniz. Hastalık spesifik parametreler, hatırlatıcılar ekliyoruz. Bir MS hastası için örneğin, şu an canlıda olan bir örnek vereyim. Bir MS hastası Albert'a geliyor, evet ilacını takip ediyor astım hastası gibi ama atak takibi de yapıyor MS atağı ile ilgili. MS'te semptom takibi çok önemli olduğu için semptom takibini de yapıyor ve bunu bir doktoruyla paylaşabiliyor. Bir kanser hastası Albert'tan yan etki takibi yapıyor. Bunun yanında bir psikologla görüşüyor çünkü psikolojik destek kanserde çok önemli gibi. Tabii bunun hepsini aynı mobil uygulama içerisinde yapmamız da bizi ölçeklenebilir kılıyor. O da startupların yine en önemli konularından bir tanesi. Çünkü siz startup olarak yola çıktınız, ilk takımı topladınız, en büyük problem takım. Sonrasında gerçek bir problem buldunuz, bir problemi valide ettiniz. Evet, ben doğru bir problem çözüyorum. Bu gerçekten de startupların en büyük batma nedeni zaten. Doğru problem çözdüğünüzde buldunuz, çözebiliyorsunuz. Bununla ilgili para alabiliyorsunuz. Sonrasındaki öne çıkan yeni challenge sizin için, yeni hedef bunu ölçeklenebilir bir modelde yapmak. Yoksa hiç ölçeklenemeyen, basit problem çözen bir yapıda kalırsınız. Bir yazılım evine dönüşmeyip bir startup olarak kalmak istiyorsanız bunu ürünleştirip ölçeklenebilir bir hale sokmanız lazım. Biz de Albert'ta bütün programları aynı mobil uygulamada yürütüyoruz. 4 hafta gibi kısa bir sürede canlıya geçebiliyoruz ve hastalara bu hizmeti sunabiliyoruz. Bazı örnek ekran görüntüleri var. Ekran küçük olduğu için belki hani çok iyi yansımayabilir ama online'da daha tabii net de gözükecek. Bunlar neler? İşte hastanın hastalık özelindeki hatırlatıcılar, hastanın tedavi uyumu ile ilgili ilaçlar, ölçümler, günlükler, dokümanlar görüyorsunuz. Hastalık spesifik bir kütüphane görüyorsunuz içeride. Hasta hiçbir yere ayrılmadan içeriden YouTube videosu izleyebiliyor, canlı yayına katılabiliyor, içeriden makale okuyabiliyor, bunu bir yakınıyla paylaşabiliyor, daha sonrasında okumak için kaydedebiliyor. Bir telesağlık ekranımız var, oradan psikolojik destek alabiliyor, diyetisyeniyle görüşebiliyor veya doktoruyla görüşebiliyor. Ve en önemlisi de en sağda gördüğünüz o alana özel, o hastalığa özel bir dil modeli eğitiyoruz. Ve bu dil modeliyle de hastanın sorularını cevaplıyoruz. Burası bizim için en önemli nokta. Aslında yapmak istediğimiz ne? Uçtan uca bir dijital hastalık yönetimi. Yani hasta ilacını da buradan takip etsin, ölçümünü de buradan takip etsin, günlüğünü de burada tutsun, hekimiyle de buradan görüşsün, bilgiyi de buradan alsın. Buranın dışına çıkmadan o nişte, o hastalıktaki tüm problemlerini Albert ile çözebilsin. İstiyorsa konuşarak, istiyorsa yazarak. Ona yardımcı olan, onu yalnız bırakmayan, ona bu yolculuğunda arkadaşlık yapan bir çözüm düşünün. Şimdi canlı da bir sesle ilgili örnek de gösterelim.
Astım ilaçları şişmanlatır mı?
Nefesle alınan astım ilaçlarının hiçbirisinin kilo üzerine etkisi yoktur. Ancak kullandıktan hemen sonra ağzın iyice çalkalanıp tükürülmemesi halinde uzun süre kullanımda kortizonlu ilaçların bu tür etkilerinin olabileceği ileri sürülmektedir.
Tabii hastaların süreç boyunca birçok sorusu oluyor. Biz o hastalıkta sıkça sorulan sorular nelerse dil modelimizi bununla yapay zekaya eğitiyoruz ve hastaların sorularına cevap veriyoruz. Yani MS'te D vitaminin önemi nedir? Kanser bulaşıcı mıdır? O kadar doğru bilinen yanlışlar var ki aslında ve bunlar için insanlar doktorlara ulaşmaya çalışıyor, işte hemşirelere sormaya, çevresine sormaya çalışıyor, internetten yanlış bilgi alıyor. Bugün bir doktorun bir hastaya ayırdığı zamanı biliyorsunuz, yani 5 dakikanın bile artık altına indi. Dolayısıyla 7/24 ona yardımcı olabilecek, onun sorularını cevaplayabilecek bir asistan Albert. Bunun yanında da en başta bahsettiğim gibi de
Tokluk kan şekeri değerimi 120 olarak kaydet.
uygulamayı da sesli kullanabiliyor aslında.
Tokluk kan şekeri değeri 120 olarak kaydedildi.
Sorularını sorabildiği gibi herhangi bir veriyi sesli olarak girebiliyor. Günlük tutmak istiyorsa, bir şey paylaşmak istiyorsa da bunları da Albert'tan belli ve rahatça giriyor. Tabii hasta işin bir kısmı, bunun çok önemli bir kısmı da hekim tarafı. Albert'ta fark etmişsinizdir, seks teknolojisiyle beraber inanılmaz bir data toplanıyor. Ve bu data, dijital sağlıkta bu datanın yönetimi çok kritik. Biz bu dataları real time'da, gerçek zamanlı hekime yansıtıyoruz. Şimdi şeyi hayal edelim. Siz bir kronik hastasınız diyelim, Allah korusun. <laughs> Kronik hastalıklarda hekime gidiyorsunuz, görüşüyorsunuz. Diyor ki 3 ay sonra gel. 3 ay sonra tekrar gidiyorsunuz. Hekim bu 2 muayene arasındaki 3 aylık dönemde sizle ilgili hiçbir şey bilmiyor. 3 ay sonra gidiyorsunuz. Diyor ki bu sürede bir atak yaşadın mı? Son 2 haftada hatırladığınızı, evet yaşadım galiba 1-2 kere. Diyor ki tansiyonun ne oldu, nasıl gitti? Fena değildi diyor. O 3 aylık boyundaki karanlık dönemi aydınlatıyor Albert. O 3 ay boyunca iki muayene arasındaki evdeki veriyi, ki hastanın verisinin %95'i zaten evdeki veridir, hekime görünür kılıyor Albert. Bizim amacımız burada bu. Hekim giriyor, hasta hangi ilacı kullanıyor, kaç kere dozunu atlamış, tansiyonu nasıl değişmiş, bunların grafiklerini izleyebiliyor, hastalık spesifik parametrelere bakabiliyor. Hastaya bir şey göndermek istiyorsa ölçüm, hatırlatma, öneri, mesaj, bunların hepsini sistemden gönderebiliyor gibi düşünebilirsiniz. O anlamda hasta merkezli anlatıyorum tabii ben her zaman. Bizim ana amacımız hastayı merkeze koymak ama hekimle hasta arasındaki bağı güçlendirmek de sağlıkta her zaman çok önemli. Kronik hastalık yönetiminde çok çok daha önemli, tahmin ediyorsunuzdur zaten. Peki bizim yolculuğumuz nasıl başlıyor? Bugün bir kanser hastası dedik, MS hastası dedik, bipolar hastası dedik, kalp yetersizliği, enteral beslenme yani tüple beslenen hastalar. Farkındaysanız bunlar ciddi hastalıklar genelde, ciddi ve kronik hastalıklar. Bunlara odaklanmamızın sebebi de bu arada Her şeyde herkesten daha fazla ihtiyacı var böyle bir çözüme. Bugün basit bir tansiyon hastasında, yani basit hiçbir hastalığı tabii küçümsemiyorum ama daha kitlelerin olduğu, nispeten ölümcül olma olasılığı da daha düşük olan hastalıklardansa bir kalp yetersizliği hastanın, bir tüple beslenen hastasının inanılmaz desteğe ihtiyacı var. O yeni bir yaşam tarzına alışıyor. Düşünsenize, gırtlak kanseri hasta ağızdan asla beslenemiyor. Tüple midesinden besin veriyor hasta yakını. İnanılmaz bir kondisyon. Çok zor bir alan. Ve doktor size 5 dakika, 10 dakika ayırmış. Hemşire size ufak bir eğitim vermiş. Yeni bir yaşam tarzı başlıyor evde size. Hiç kimse size destek olmuyor. Albert bu hastanın yanında ona bu tüp tıkandığında ne yapman lazım? Hasta ağızdan beslenemiyor. Peki nasıl su vereceksiniz hastaya? Bunu anlatıyor. Bununla ilgili hasta videolar izliyor, hatırlatmalar alıyor. Bak diyor, şimdi tüpünü temizlemen lazım. 2 günde bir tüpünü şimdi temizle diyor. Bu tarz ciddi hastalıklarda inanılmaz aslında fark yaratabiliyorsunuz. Hastalardan aldığımız geri bildirimler de, yani şu 403 hastaya gittik biz tüple beslenen hastalarda ki böyle niş alanlarda gayet iyi bir rakam. 400 hasta bize 10 üzerinden 10 verdiği zaman şeyde satisfaction şeyde memnuniyette ben inanmadım bu arada. Açtım rakamları, baktım, dedim 403'te 410 puan alamayız yani. Hiç realistik değil herhalde, rakamları şey yaptık, karıştırdık. Ve o kadar güzel yorumlar var ki çünkü gerçekten insanları hani ihtiyacı olan insanlara dokunduğunuzda, startup terminolojisiyle problem çözdüğünüzde o zaman bunu buradaki şeyi görebiliyorsunuz, katma değeri görebiliyorsunuz. Şimdi bu modeli aldık biz NHS'e götürdük. İngiltere Sağlık Bakanlığı ve SGK'sının birlikte olduğu biliyorsunuz devlet kurumu. Dünyanın en büyük sağlık işvereni. 1 milyondan fazla çalışanı var NHS'in İngiltere'de. Ve NHS'e şimdi çok yakın zamanda kontrat aşamasındayız. İnşallah 2023'te canlıda İngiltere'de Albert'ı örneğini göreceğiz. Ve tüple beslenen hastalara Albert İngiltere'de de yardım edecek. Hastaların cebine nasıl giriyoruz? Doktor davetiyle başlıyor bizim yolculuğumuz. Çünkü bu tarz kronik ciddi hastalıklarda şey çok önemli. Doktor biliyor hangi hastanın buna ihtiyacı olduğunu. Sosyal medyadan şey bulamazsınız. MS hastası reklam vererek bulmanız çok zor tabii ki. Doktor hastaya bir broşür veriyor. Albert indirmesi konusunda hasta bir QR kodla okutuyor ve uygulamayı indiriyor ve bu yolculuğu başlıyor. Bunlar akıllı QR kodlar. Bu QR kodu okuttuğu an hastayı biz biliyoruz. X firmasıyla yaptığımız Y hastalığındaki Ahmet Hoca, işte Figen Hoca'nın hastası bu. Onu otomatik olarak bağlıyoruz Figen Hoca ile atıyorum. Tüm bilgilerini otomatik olarak hekim takip edebiliyor gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında da Albert'ın özelliklerinin hepsini kullanabiliyor. Şimdi geldik en önemli yere. Bugün bir mobil uygulama yapmak hiç zor değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Yazılım evleri size mobil uygulamayı yapar, verir.
X bilgisayar mühendisliği yeni mezun bir arkadaşınızdan <laughs> rica edersiniz, oturur birkaç ayda size mobil uygulama yapar. Ama bizim engagement ve retention dediğimiz mobil dünyada hastanın o uygulamayla olan etkileşimi, hastanın o mobil uygulamaya olan tutunumu her şeyden kritik. Bunu yapmak çok zor. Bizim 4 senedir ana uğraştığımız konu gerçekten bu. Şu an Albert'ta şunu yapıyoruz. Bir diyabet hastası uygulama indirdi mi? Geldiği an onboarding'de, yani uygulamayı indirdiği an sorular soruyoruz hastaya. Demografik sorular soruyoruz, yaşını, cinsiyetini, oturduğu şehri, hastalığıyla ilgili soruyoruz. Tip 1 mi, tip 2 mi, yandaş hastalığı, tansiyon mu, hastalığın medikal geçmişini de anlamaya çalışıyoruz. Ve sonrasında hastaları alt gruplara ayırıyoruz. Diyoruz ki ya bizim tip 1 hastası, 40-50 yaşından büyük tip 1 hastası hastaya davranışımızla genç ama tip 2 olup bunun yanında da tansiyon hastalığı olan hastaya aynı bildirimi gönderemezsiniz siz. Onlar aynı videoyu izlememeli. Dolayısıyla hastaları alt gruplara ayırıp her hastaya daha önceden kurgulanmış bir hasta yolculuğunu sunuyoruz. Her hasta grubu şunu biliyor. Birinci günde bu bildirimi alacak, üçüncü günde bu anketi cevaplayacak, yedinci günde bu videoyu alacak. Ve bu da bizi aslında standartize ve tutunumu yüksek, etkileşimi yüksek bir deneyim sunmamızı sağlıyor Albert'ta. Benim en çok hani son 4 yılda en çok gurur duyduğum, en çok çıktısını aldığımız iş gerçekten bu. Yani özellik geliştirmek, o da olsun, bu da olsun, o startup'ın hani şey derler bize, adding new features doesn't help to find product market fit. İnsanlar hep yeni özellikler ekleyerek bu sefer olacak, bu özelliği de ekleyeceğiz ve uçacağız derler. Halbuki bir şeyler eklemek değil, bir şeyler çıkarmak, sadeleşmek veya sunduğunu daha etkileşimi yüksek, daha kişiselleştirilmiş sunarak farklılaşabiliyorsunuz. Buraları hızlı geçeyim. ISO 27001, ISO 27001, IEC 62304, ISO SPICE. Sağlıkta iş yapıyorsanız inanılmaz derecede regülasyonlara, sertifikalara yatırım yapmanız gerekiyor. Bizim en gurur duyduğumuz alanlardan ve kendi klasmanımızdaki startuplara göre de en önde koştuğumuz alanlardan biri bu regülasyonlar ve standartlar. Sadece lokal değil, global standartları da takip etmek zorundasınız. Sağlık Bakanlığı tarafında hem telesağlık hem dijital arşivleme sistemi olarak hasta datası tutma adına yetkilendirildik. Ama bunun yanında İngiltere Sağlık Sistemi'nin de DTEC adını verdiği Digital Technology Assessment Criteria adındaki kriterlerin hepsini karşılıyoruz. Bu konuya ne kadar yatırım yaptığımızı gerçekten anlatamam size ama o güveni sağlamak çok çok önemli. Siz istediğiniz kadar sertifikasyonlarınızı alın. Eğer o güveni hastaya veremezsiniz, hasta size datasını paylaşmıyor. Hatta şeyi anlatayım çok kısa. Şu an en son bir proje konuşuyoruz. HIV ile ilgili.
Ve HIV'de anonimlik inanılmaz önemli. Data paylaşımı, insanlar çok konservatif, bunu asla paylaşmak istemiyor ve HIV konusunda Albert'ın bütün o privacy, bütün gizlilik politikalarını, gizliliklerini tekrar gözden geçirmemizi sağladı bizim. Ve HIV'e özel bir program geliştirmeye çalışıyoruz. Eğer bunu başarabilirsek hani inanılmaz bir anonimlik anlamında ve anonim kalması gereken hastalıklara dokunma anlamında çok büyük bir başarı elde edeceğiz inşallah. Şu an Albert'ta 100 binden fazla kayıtlı kullanıcı var. Hatta en son 150 bine de geçti. 40 binden fazla aktif kişi şu an Albert'ta erişimi var ve kullanıyor. Dünyanın en büyük 10 ilaç firmasının 8 ile çalışıyoruz. Bunun yanında yine dünyanın en büyük, sağlık alanındaki en büyük pazar ve danışmanlık, pazar araştırmaları danışmanlık şirketi IQVIA'nın Türkiye'deki sağlık partneriyiz. Hem sigorta tarafında, hem hastane tarafında, hem ilaç sektörü tarafında partnerlerimiz mevcut. Son slaytım. En başa dönüyorum. Size bir yolculuk anlatmıştım. Kronik hastalık yönetiminin geleceği geri ödenebilir, reçete edilebilir dijital sağlık çözümleri demiştim. Biz de Albert'ta bu yaptığımız dijital hastalık yönetim programlarının şimdi klinik çalışmalarına başlıyoruz. Hatta bir üniversiteyle beraber bir tanesine başladık bile. Bu klinik çalışmalarla beraber aynı bir ilaç gibi FDA onayına Albert'ı götüreceğiz ve daha sonrasında da reçete edilebilir halde bunları sunacağız. Burada da bizim biraz küçük yazılmış, kusura bakmayın ama hangi alanlarda, hangi partnerlerle bu yolculuğa devam ettiğimizi görebilirsiniz. İnşallah seneye size artık gerçekten bir medical device olmuş, software as a medical device diyorlar biliyorsunuz. Yani medikal cihaz olmuş, yazılım olarak medikal cihaz olmuş bir ürünümüzü de gösterme şansım olur. Çok teşekkürler.
Future Healthcare İstanbul, yarın için bir arada.